Unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu eski arabamıza emniyet kemeri sistemi yapacağız konuşan. Bunu nelerle yapacağımızı size göstereceğim basit bir şekilde. Şimdi öncelikle bize şöyle bir radyo gerekiyor. Şimdi ben bunun içerisine konuşan emniyet kemeri sistemini montajını yaptım. Flash belleğe attım. Şimdi ben bu radyoyu kullanacağım. Şimdi yalnız kullanmadan önce buna birkaç işlem yapmam gerekiyor. Onları göstereyim şöyle sizlere. Şimdi bu radyomuzu kullanacağız. Bunun şöyle bir sıkıntısı var. Flash belleğe taktığımızda 4-5 saniye sonra flash belleği okuyor. Yani bu radyonun cızırtı sesini 5 saniye duymak zorunda kalacağız.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Şu an tekrar göstereyim ben size.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Radyomuz kapalı. Hatta flash belleğimizi takalım. Yani biz bunu devreye soktuğumuz zaman bu radyo sesini iptal etmemiz gerekiyor.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Şimdi bizim bu radyoyu, bu MP3'ü açtığımızda ilk çıkan radyonun sesini kesmemiz gerekiyor. Yani radyoyu iptal edeceğiz. Onu nasıl iptal edeceğiz? İnanın ki ben de bilmiyorum. Şimdi sökeceğiz, bakacağız nasıl iptal edeceğimizi. Zaten bu radyoda herhalde bir sorunlar falan var. Bir sökülmüş, düşmüş herhalde, kırılmış.
Şimdi elimde bu radyo vardı. Bunun sesi de güzel çıkıyor. Bazıları ilk açtığında sesi az çıkıyor. Yani biz bunun sesine falan hiç dokunmayacağız. Enerjiyi kestiğimizde geri hiçbir şey yapmadan açtığımızda belli bir ses seviyesinde direkt USB'de çalması gerekiyor. Normalde radyoları açtığımız zaman yani sesi ya fazla çıkıyor ya kısık çıkıyor ya da bir konuma getirmemiz gerekiyor. Şimdi biz bunu biraz toparlayacağız. Şimdi bizim burada radyoyu iptal edebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bakalım. Bizim anten ucumuz bu. Bu büyük bir ihtimal dijital göstergenin ve flash belleğe okuyan entegrenin olması gerekiyor. Yani tahminimce, kesin emin konuşmuyorum ama bu ses çıkışı bu belli. Antenimiz burada. Şu entegreyi sökebiliriz, deneyebiliriz. Yani burada bizim aslında bu dirençleri söküp deneyebiliriz ama şimdi tek tek söküp takmak bize çok zor olacak. Yani USB'de çalıştırmayabilir. Önce bir entegreyi söküp deneyelim. Eğer çalışmazsa, entegreden bir sorun çıkmazsa, yani flash belleğe çalışmasında bir engel olmazsa entegreyi geri takmayız. Buradan tekrar bir kondansatör direnci sökerek devam edeceğiz. Yani burada bizim de çok fazla sökeceğimiz bir şey yok. Entegre sökmekten başka çaremiz yok. Evet, entegremizi söktük. Burada yere. Şimdi bir deneyelim. Evet, şu an dengesiz bir şey oluştu. Yani radyo yazısı gitti bu 875 yazan. Flaşımızı takalım.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, olduğu gibi görünüyor. Şimdi hatta şöyle yapalım. Enerjimizi keselim. Tekrar verelim. Burada dijital ekranda dengesizlikler var ama o bizi ilgilendirmiyor.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Evet.
Emniyet kemerinizi
Şu an tamam. İstediğim gibi oldu. Sesi orta ayarda. Hiçbir şey yapmıyoruz. Yani enerji verdiğimde direkt çalışacak. Çektiğimizde susacak. Tekrar verelim enerjiyi. Dediğim gibi dijital ekran çalışmıyor ama o zaten dijital ekranda işim yok. Önemli olan ben enerji verdiğimde ses çıkmaz. USB'den.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Şimdi ben de MP3 çalar olduğu için flash belleği taktığım zaman yani bu MP3'ü bir 5 veya 7 saniye sonra devreye giriyor.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Aslında bu benim için artı olacak.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Neden? Koltuğa oturan,
Emniyet kemerinizi takmayı
yani koltuğa oturduktan sonra bu devreye girdiğinde bir 7 saniye sonra konuşma başlayacak.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Bu da arabanın çalışması, hareket etmesi zamanı.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Normal diğer arabalarda 10 kilometre, 10 kilometre yani bildiğim kadarıyla 10 kilometre hızı geçtikten sonra emniyet kemeri devreye giriyor.
Kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Yani bizimki de onun gibi bir şey olacak. Yani bunun geç, yani bir 8-10 saniyede algılaması, şoförün arabaya binip çalıştırması, hareket etmesi, bu zaten bu kadar zaman alacak.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Yani araba yürümeye başladıktan sonra emniyet kemeri takın uyarısı verecek.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Radyomuzu arabaya takacağız. Radyomuz şu an 3 tane pille çalışıyor. 4,5 volt yani. Biz buna 5 volt vereceğiz. Bunu arabaya takabilmemiz için bir adet 7805 kullanacağız. Ben buraya nasıl bağlanacağını çizdim. Bu bizim arabadan gelen artı 12 voltumuz. Yani bu 7805'i böyle düz baktığımız zaman birinci bacağı 12 voltun artı girişi. Orta eksi. Üçüncü bacaksa 5 volt çıkışı. Yani biz bu parçaya birinci bacağından 12 volt verdiğimiz zaman üçüncü bacağından kısacası 5 volt çıkıyor. Ortadaki eksi ucumuz 12 volttan gelen eksi ile diğer çıkıştan çıkan 5 voltun eksisi ortak, yani beraber.
Bu şekil yaptım ben. 12 volt girdikten sonra sigorta koydum ben araya. Şimdi bir tane de ben anahtar koyacağım düğme. Çünkü istediğimiz zaman devreye sokabilelim, kapatalım. Kontağa bağlayacağımız için, yani kontağa bağladığımızda direkt elektrik gelecek. Sürekli açık olacak. İstediğimiz zaman kapatabilelim diye ben anahtar koyacağım. 7805 bağlantımız böyle arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Birinci bacak artı 12 volt. Aküden gelen ya da kontaktan gelen. Ortadaki bacak eksi 12 volt. Bunun ikisini girdik. Üçüncü bacaktan 5 volt çıkıyoruz. 5 voltun eksisi lazım tekrar. Onu da geri ortadan alıyoruz. Bu kadar. Şöyle bir anahtar taktım. Bunun bağlantısını yapacağım. Şimdi 7805'imiz tamam. Şöyle testini yapalım. Düğmemizi açalım. Evet, şu an 4.98 volt, yani 5 voltumuz geliyor. Şimdi cihazımızı çalıştırabiliriz. Şöyle ben bir emanet değdireyim. Evet, cihazımız çalıştı. Bu şekilde bağlayacağız. Evet arkadaşlar. Konuşan emniyet kemeri sistemimiz tamam. Size şöyle kısaca anlatayım neler yaptığımı. Şu an arabamız çalışmıyor. Kontağımızı açtık. Arabamızı çalıştırdık.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Evet, şu an sisteme girdi.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Emniyet
Evet, sustu. Çıkartıyoruz. 8 saniye sonra tekrar devreye girecek.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Kemerimizi takıyoruz tekrar. Evet arkadaşlar, ben şöyle kısaca anlatayım. Benim aracın koltukta switch var zaten. Koltuğun altında kablosu geliyor buraya. Kontaktan enerji var burada. Kontağa bağlı. Yaptığımız sistemi de bu şekilde koltuğun altına koydum. Şimdi diğer sağ tarafa, şoför tarafın yanına yapacağım da oraya da elimde switch yoktu uygun. Oraya switch ayarlayamadım. Diğer koltuğa da yapacağım. Yani ön iki koltuk olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an araç kapalı. Aracı çalıştırıyorum. Ortalama 8 saniye sonra devreye girecek.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. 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 Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Bu şekilde arkadaşlar.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.
Evet, emniyet kemerini taktık. Cihazımız sustu. Şimdi emniyet kemerini çıkartıyorum. Devreye girdi.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenirseniz, desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız. Emniyet kemerinizi takmayı